Arkadaşlar, gece yattığımda bu video çekilmiş. Üstüne bir de gece ben yatarken benim fotoğrafım çekilmiş. Bu videonun ne olduğunu bir türlü anlayamadım. Bu karşıda dikilen şeyin de ne olduğunu bir türlü çözemiyorum. Hiç kıpırdamadan direkleme benim yattığım doğru yere doğru bakıyor. İşin ilginç yanı hiç hareket etmiyor. Ne yüz hattı belli ne de vücut hatları doğru düzgün. Ama çok uzun olduğunu söyleyebilirim. Çünkü benim odanın kapısı yaklaşık iki metre. iki metreden hatta birazcık daha uzun. Şu anda kapının en üst kısmına kadar kafasının olduğu yeri görüyorsunuz. İşin ilginç yanı çok uzun bir video da değil. Böyle bir video çekilmiş. Biri de benim tam uyurken fotoğrafım çekilmiş. Üstüne tuhaf olan gün boyunca çok ilginç şeyler yaşadım. İçimde böyle bir huzursuzluk, sürekli tedirgin, sürekli bir şey, kötü bir şeylerin olacağı hissi, sürekli rahatsız edici, arkamdan bir şey geçiyormuş hissi, kafamdan sürekli böyle tuhaf tuhaf sesler. Bazen o kadar yoğun oluyor ki o sesler. Cevap verme gereği bile duyduğum oldu. Ve son yaklaşık bir yıldır her gece üç veya üç buçukta uyandırılmam. En tuhaf olan da bu. Sanki bir şey beni kaldırıyormuş gibi. üç, üç çeyrek, üç buçuk, yani üç buçukta üç arası. üç ile üç buçuk arası. Sanki biri böyle beni resmen sarsarak uyandırıyormuş gibi. Kalkıyorum ve tekrar kesinlikle uyuyamıyorum. Dua etmeden yatarsam kesin o gün karabasan iki kere, üç kere beni rahatsız ediyor. Yattığımda bir şey bana böyle sarılıyormuş gibi hissediyorum sıkı sıkı. Tuhaf şeyler oluyor. Bunun ne olduğunu bilen varsa biri bana yardımcı olsun. İşin ilginç yanı hiç hareket etmiyor.
Silüeti de çok belli değil. Hiçbir yüz hattı yok. Tuhaf olan bizim içerinin ışığı gece yanmaz. Kapıdan arka tarafta ışık yanar gibi bir görüntü var. Gece herkes yattığı zaman ışık kesinlikle yanmaz. Çok tuhaf. Dediğim gibi bununla ilgili bir bilgisi olan bana yardım etsin arkadaşlar. Çok tuhaf geldi bana. Lütfen yardım edin.